Merhaba arkadaşlar, bugün videoda berber olacağız ve başlayalım. Ben biraz önce oynadım. O yüzden biliyorum yani. Bakalım. Bu böyle istiyor. Şöyle şöyle. Yani bakın sonra şimdi bunu böyle yapabiliyoruz. Gördünüz mü? Ama bu o öyle istemiyor. Ama yine de ben böyle biraz kendi istediğim gibi yapacağım. Aynen böyle. Ve başlayalım. Aslında bununla kesmiyor çünkü bu çok keser. Bununla keserim. Evet. Bu bak, bakın şimdi bu en az kesen, bu orta kesen, bu bir, biraz daha iyi kesen, bu en çok kesen. İlk bununla başlayacağız çünkü o o kadar da kesmemizi istemiyor. Ben direkt şöyle gireceğim. Şuradan aynen. İşte kafasını tutayım. Aynen böyle güzel. Bir de şuradan. Ne olur? Bir dur ya, değil mi? Dur yerinde. Tamam, güzel oldu. Bu ne? Tamam. Good. Ve şöyle biraz daha şöyle şöyle şöyle. Tamam. Şöyle döndürelim. Evet. Şimdi biraz şöyle. Ya da her böyle. Aynen. Şimdi saçını e, yeşil yapacağız. Bu yeşil sanıyorum. Aynen bu. Ne? He, ne oldu? He, ne oldu? He, ne oldu? Gözünü yapınca hemen böyle, böyle, böyle şeyler yapıyorlar. Brokoli oldu ya. <laughs> İlla gözüne yapıyor. Tamam. Güzel. Çekil bir. Aa, kaşları şey lazım bunun. Hani yerinde dur bak. Yerinde dur. Dur. Güzel. Ya. Cidden böyle vuracağım he.
Senin yüzünden boya gitti. Tamam. Kaşını şey yapmalıyız bir de. Bunu kullanacağız onun için. Eee, <clears throat> yani biraz şey oldu. Boş ver. Geri bu böyle yapabiliriz. Dur. Aynen. Tamam şimdi. Tamam. Ya yerinde durmuyor ki. Hı. Bir de beş bir. Aynen. Bu sefer ya. <laughs> Böyle o yerine durmasam böyle olur tabi. <laughs> Böyle daha güzel oldu bence. Hatta aynen. Sen sen yerine durmadığın için sana böyle yapacağım. <laughs> Ya şöyle bak düzeltiyorum da ha. Normalde düzeltmem. Tamam. Böyle duracak kaşların çünkü yerinde durmadın. Ya da neyse keseyim. Bir de şunu şurası düzelteceğim. Ya boş ver, sen kaştan doğru düzgün değil. Niyeyse. Baksana şuralara. Ben yine de bir deneyeceğim de deniyor. Sonra tut. Güzel. Ortadan. Çok sinirli durdu belki de. Ya boş verin, kaşlarla uğraşmayacağız. Şöyle şöyle yapacağım. Aynen, sonra keseceğim direkt. Aynen kaşlarla uğraşmayacağım. Şey lazım bize. Bu lazım. Ama dur, ilk kesmeliyiz dön. Aynen şöyle. Arkası şöyle. Aynen. Yes. Senin yüzünden düştü.
Yes. Yes sir. Arası biraz kötü oldu neyse. Şöyle yaparım. Şöyle düzelttim. Tamam, burayı da kesek direkt. Okey. Evet, güzel oldu. Bakayım. Annem güzel oldu. Bu lazım. Ne alıyor? Dur yerinde ya. Bir de gözlük istedim. Ne? Güzel yaptım. Çüş. Hadi gel. Antin pa pa pa. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Burada ben bunu nasıl yapacağım? Sen saçın mı var ha? Sen öyle bir saçın mı var? Tamam neyse. Bari tek bir tane istiyorum. Hepiniz niye değişik şeyler istiyorsunuz ya? Dedem olmak istiyorsun. Ne olmak istiyorsun ya? Dur dur artık. O nasıl bir saç stiliyse? Sen neden böyle saç stili istiyorsun? Bu lazım. Kafanı. Aynen. Şuraya yok şu. Aynen. Tam tamına buraya. Aynen. Tamam, şimdi şuraları şöyle keseceğiz. Öyle istiyorsun değil mi? Aynen.
Yani bu ne yani? Cidden bu ne? Sen nasıl bir şey istiyorsun ya? Hı? Ha, dur bekle, gözlüğünü unuttum. Tam cool gözlüğü he. Nasıl da seçiyor? Tabii biliyorum biliyorum. Çok iyi. Ne iki veriyorsun ya? Üç versene. Hmm. Oh hell no. Dinozor olmak istiyor adam ya. Sen dinozor mu olmak istiyorsun? Oha, ne yapıyor? Us, uts, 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 uts. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Al. Bunlar şimdi ben nasıl keseceğim bak. Ya hepsini keseceğim ya. Anime demişsin de böyle yapıyorsun ya. Kes. Şöyle şöyle şöyle. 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 Şöyle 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 şöyle. Ben çok iyiyim ya bu oyunda bence. Bir de güzel ya, oyunu çok sevdim. Adamın saçını istediğim gibi kesebiliyorum. Kaşını da öyle. Böyle. Hayır, bu, bunu da doğru yapacağım ama öbürsünü R dokuz yapacağım. Din için. Şu lazım. Yani iyiyse boş ver. Sen senden adam olmaz. Sana böyle yapmalıyız, öyle adam olursun. Bence böyle daha iyi. Şöyle şöyle şöyle. Sen böyle istemiyor musun saçını? Çok güzel oldu bence. Şöyle bir de. Bak şans getirir. Şans şans. Şans şans. İyi şanslar. Pa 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 pa.
Bu... Bakın şöyle. What? <clears throat> Bu oldu bence. Ne? Ama hiç iyi. <clears throat> Yani o kadar da kötü değil. Tamam seni. Bekle, zor mu nasıl? Yok yok, ben ben yapabilirim bunu. Ben bunu yaparım usta, bak bakın şimdi. Timer tutun, kaç kaç dakikada yaptığımı hemen söyleyin. Timer tutun. Biraz kaşlarını da kes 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 kes. Timer tutun ve söyleyin kaç dakikada ben yapabildim. Bu kadını. Bu kadını hemen nasıl kestiğimiz. Burası bitti bence. Aynen. Şurası bir de. Timer tutun ve söyleyin. Rekord belki kırdım. Bu Joker gibi oldu ya. Dur. Ee, şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Hemen şey yapayım. Dur. Kırmızı yok, bu değil. Hani bunu üstün sen. Dur. Yerinde bir dur ya. Gördünüz mü? Yani ne yapıyorsun? Ben buraya yapayım, gözüm değil ki. Burada gözüm mü var? Üçüncü gözüm mü vardı? Böyle yapıyorsun. Ya var ya. Al sana da. Hatta dur bekle bekle sen bitti. Ben uğraşını ben de uğraşırım. Bence çok güzel oldu. Şöyle şöyle şöyle. Hadi. Ya ver şunu, ver şunu. Bir daha da büyümesin, böyle yapayım. Ne saçma bir şey istiyorsun ki. Şu kaşlarda bir tanesini alalım. Bir tanesini şöyle. Bekle. Aynen. Çok güzel oldu. Şöyle aynen. Oh. Burada var ya ta bir vursan. Buraya güneş gelse geri şey olur. Bekle. Şans getirsin şuraya. Direkt kafanın üstüne, çok güzel. Evet. Bu da son müşterimiz.
Bu sen ünlü olacaksın ha. Fuah, bu güzellik ne ya? Bence var ya bu ağlayacak bildiğin. Tamam bir şöyle. Ha, aynen. R dokuz. Biraz şöyle uzun olsun. Hani şöyle. Yani güzel oldu bence. Şöyle alayım. Oh. Çok güzel oldu. Fü fü fü. Fü fü fü. Dur. Aynen. Puah. Cidden güzel oldu. Bu da son olan kişiydi. Ne? Çok güzel bence. Yok, bu sondu. Bekle şöyle alayım. Ve ve bugünkü videoda da bittik. Eğer böyle devam videosu istiyorsanız yazın komentlere ve görüşürüz.